Uzman Doktor Özgür Süner, alkol bağımlılığının tedavi yöntemleri ve toplumun nasıl bilinçlendirilmesi gerektiği konularında önemli açıklamalarda bulundu. Uzman Doktor Özgür Süner, toplumun bilinçlendirilmesi adına bir takım eğitimlerin düzenlenmesi gerektiğini söyledi. Aile tutumlarının çok önemli bir detay olduğunun altını çizen Süner, bağımlılığın dünyadaki en zor hastalıklardan biri olduğunu belirtti.
Şimdi alkol bağımlılığında önce kişi bize başvurduğunda tedaviyle ilgili hani birlikte bir program oluşturuyoruz. Ayaktan mı ya da yatarak mı bu tedaviyi planlayacağız? Bunu birlikte konuşup karar veriyoruz. Ama tabii ki hani bu tedaviye karar verirken bir takım kriterler var ve onları da göz önünde bulunduruyoruz. İşte kişinin genel tıbbi durumu, daha önceden ayaktan tedavide başarılı olup olmaması gibi, sosyal desteğinin olup olmaması gibi, yatarak tedavi talebinin olup olmaması gibi. Bunları da hepsini birlikte değerlendirip ona göre bir karar veriyoruz. Ayaktan tedavi programlarında hem işte ilaç tedavileri hem ilaç tedavilerinin yanı sıra e, psikososyal destek programları oluyor. E, bir takım atölyeler olabiliyor. İşte meslek edindirme çalışmaları yapıyoruz bu kişilerle ilgili. Yine psikolog desteği alabildikleri, bireysel e, psikoterapi hizmeti alabildikleri e, birimlerimiz de var. E, hem randevulu hem randevusuz olarak bize başvurabiliyor kişiler. E, her zaman yani her gün gelen her hastayı kabul ediyoruz. Hiçbir şekilde hani geri çevrilme gibi bir durum olmuyor. E, yatarak tedavide de bir işte üç haftalık bir programımız var. Bunun ilk bir haftasında bir arındırma süreci oluyor. E, kişi kullandığı alkolle ilgili işte hem fiziksel semptomlar hem de genel işte e, huzursuzluk, sıkıntı, kaygı, gerginlik gibi şikayetleriyle ilgili bir takım ilaçlar e, kullanıyor bu süreçte. E, aynı zamanda da işte yoksunluk yaşamadan o süreci rahat geçirmesini bir şekilde sağlıyoruz. Arındırma bittikten sonra da dışarıdaki sürece hazırlıkla ilgili bir takım işte görüşmeler, psikoeğitimler kişiler alabiliyor. Bireysel psikologları oluyor serviste yattıkları süre içerisinde. Aynı zamanda işte bizim SAMBA dediğimiz bir eğitim programımız var. Burada işte öfkeyle baş etme, stresle baş etme, doğru iletişim becerileri, düşünce tuzakları nelerdir, kişileri tekrar alkole yönlendiren, motivasyon nasıl sağlanır, farkındalık kazandırmaya yönelik, bağımlılığın ne olduğuyla ilgili, bu kavramla ilgili de bir takım kişilere eğitimler veriyoruz. Sonrasında da dışarıdan tedavi takip süreçlerini mutlaka sürdürmek gerekiyor. Çünkü bağımlılık bir hastalık ve hani ömür boyu da devam eden bir hastalık. Bu konuda farkındalığın gelişmesi çok önem arz ediyor. Tedaviye düzenli gelen kişilerde başarı oranı çok daha yüksek oluyor. O yüzden bizim rehabilitasyon merkezlerimiz var. Hani ayaktan tedavi ya da yatarak tedavi tamamlandıktan sonra sürecin takibinde rehabilitasyon merkezleri üzerinden e, takiplerine devam ediyoruz kişilerin. Şimdi tabii bu e, bütüncül yaklaşılması gereken bir sorun.
E, psikososyal yaklaşımlar çok önem arz ediyor. E, tıbbi yaklaşım işin bir boyutu ama sonrasında da e, toplumda doğru bir bilinç, doğru bir farkındalık e, gelişmesi adına, e, toplumun bilinçlendirilmesi adına bir takım eğitimler yapılabilir. E, çünkü bağımlı hastalar çeşitli şekillerde damgalanabiliyor. E, işte bu kişiler iradesiz, işte ne bileyim bunun dışında kötü kişilikli, işte suça meyilli kişiler gibi algılanabiliyor. Aslında çok farklı sosyokültürel yapılardan çok farklı insanlar bağımlı olabilir. Herkes bağımlı olabilir. Bağımlılık bir beyin hastalığıdır ve hayat boyu da süren bir hastalıktır. E, düzelmelerle gider, iyileşmelerle gider ama tekrar nükslerle de seyredebilir.
Kullandığın ilaç var mı?